Olsun istiyorsun arkadaşım?
Yani telefonum olsun istiyorum. Telefon almak istiyorum.
Al bir tane telefon.
Ben iPhone 7 istiyorum ya.
Baban da iPhone 7 128 GB var zaten, ondan istesene.
O beleş mi veriyor sanki?
Hayır, parasıyla al, taksitle bana ver baba, sen de kendine kredi kartıyla yeni bir telefon al de. Motosiklet kask takmamıştı, ceza kesmeleri lazım bunlara bak. Ne kadar tehlikeli, gereksiz hareketler. Evet, konuya dönelim, evet.
Onu geçtim de yani. <laughs> Yani
<laughs> Babana söyle alsın taksit telefonunu da sana versin.
ya ben şimdi ya ben onu yani alacağını düşünmüyorum da eğer alırsa ben veremem yani.
Neyi al? Baban kendi aldığı telefonu kendi ödeyecek, sana da kullanmış olduğu eski 7 128 GB'ını verecek. Sen taksitle onu ödeyeceksin. Ve bunun için yapılabilir. En güzel konuşma. Baba ben, sen kaç yaşındasın?
12.
Baba ben 12 yaşındayım. 13'üme girmeme çok az kaldı ve benim artık iPhone 7 128 GB kullanmam lazım. Çünkü internette daha rahat gezip yani hafızayı kullanmam falan bir şeyler, sen artık bu şey yaparsın.
Tamam. Yaparım.
Yap bunu. Bunu yap. Yapman lazım. Bunu yapabilirsin. Sen bunu başarabilirsin. Ama beni bırak. Siz gidin. <laughs> Biliyorsun değil mi onu? Savaşlarda olur. Yaralı olan arkadan <laughs> beni bırakın siz gidin.
Yo. Ha, beni bırak. Beni bırakın siz gidin.
Ya çık şu triplerden kardeşim, hadi gitmemiz lazım.
Savaşı.
<laughs> Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Fox TV'ye bir şey verince her şey aşka bağlanıyor.
Evet.
Uçak düşerken her türlü bir aşka bağlanıyor.
Evet.
Savaş olurken
Hı.
düşman ülkeyle savaşırken yine aşka bağlanıyor.
Evet.
Fox'a bir şey vermeyeceksin.
Ya bu şimdi konumuzda bunun ne alakası var? <laughs> Telefona dönelim.
<laughs>
<laughs> Ama zaten konuların 4'te 3'ü zaten aşka bağlanıyor.
Sen hiç iyi değilsin.
Yani aşk olmasaydı ne şiirler yazılabilirdi, ne şarkılar söylenebilirdi. Hayatın bir tadı da olmazdı. Ama aşkın,
Ben aşkistim.
aşk mi? <laughs> Aşkın insanlar olması da doğru değil. Aşk tüm bu kainatı ve insanları yaratan Rabbimize olmalı. Buradan dini şeylere geçelim. Bir sahabe vakti zamanında <laughs> nasıl?
Yani Hazreti Yusuf ne demiş biliyor musun?
Bilmiyorum da Ramazan'dan yeni çıktık.
7 yıl bolluk, 7 yıl kıtlık.
<laughs> Ramazan'dan yeni çıktık. Çok mahcup olmayalım. <laughs> Bu konulara girmeyelim. Allah'a şükür din bilgimiz yerinde.
Yani.
Sübhaneke Rabbe amin. <laughs> Yani değil mi? Çocuğu izledin mi sen?
Ha, bağlıyor böyle Sübhaneke Fatiha'da.
Sübhaneke eşya <laughs> amin. Öyle öyle hop. <laughs> Yani işte ona biraz şey yapmak maksadıyla yaptık. Yoksa dinle falan alay ettiğimiz yok.
Yani yok.
Hemen oradan böyle bir duyarcılar çıkmasın. Eğleniyoruz, bizim canımızı sıkmayın.
Aa, hayırdır siz değil adamları falan.
Ha. Yani din bence iyi ile kötü.
Ya bak ben burada putperest yazan <laughs> gördüm ya.
Ama <laughs> açıklayamıyorum şu an inancımızı. Bence yani din doğru olanı yapmak, iyi seçmek. Yani din budur yani. Bir de bir şey söyleyeceğim ya.
Ben bir telefon söylesen dur.
Bir dakika, bunu söylemem lazım. Lütfen. Bunu söylemeliyim.
Tamam.
Şimdi kebapçılara gidip kebapçılarda kebapçı abimiz. Abim vereyim mi sana böyle Kuzu, süt kuzusu, 6 aylık kuzuyu kesip yani çocuk katilisiniz ya. Bir büyüsün bırak bir doğursun. 6 aylık kuzuyu kesmek nedir ya?
Tabii kuzu olmuştu 2400 lira yani ucuza kaç.
Hayır gerek yok. Ben vegan olmaya karar verdim.
Vegan.
Evet.
Senin vegan ol.
<laughs> Absürt bir mizah anlayışımız var. Yani benim de keza senin de öyle.
Yani.
Şimdi o ne Türk bayrağı mı? Yok Vodafone'muş ya.
Çıkma mizah şu.
Geri dönelim mi? Şurada çay içelim seninle gel.
Çay mı içelim?
Evet.
Oo ittir ittir.
Tamam şimdi çay içelim. Ana konumuza dönecek olursak eğer.
Evet.
Bayramdan yeni çıktık.
Evet.
Gelecek Kurban Bayramı'nda
Evet.
sen bu telefon işini hallet.
Evet. Gelecek kurban var.
Aa ne yapıyorsun ya? Sen nerelerdesin ya? Sen nerelerdesin? Ya sen nerelerdesin ya? Nerelerdesin? Aslan parçası nerelerdesin? Gidiyor musun? Hadi git. Aslanım benim. Çok seviyorum onu ben.
O bir kere bozuk çünkü ya.
Kim? Burası kapatıyor mu acaba?
Köpek.
Çok güzel bir köpek o biliyor musun? Karşı merhaba, çayınız var mı? 2 tane alabilir miyiz? Lütfen otur.
Ben konuşmak istiyorum ama sen bir...
Evet arkadaşlar şimdi Şirinevler Konak Pastanesi'ne geldik.
Ah, reklamcı.
Reklamlar. Otur. Konuşmamıza devam edelim mi? Bence sadeleşelim ve ikimiz.
Edelim.
Açık mı kalsın?
O konuşma değil. Özel konuşma. Kişisel meseleler bunlar.
Gönül işi mi var? Hayırdır?
Yok öyle değil. Keşke öyle olsun. Bu konu çok önemli bir konu.
Söyle bakalım, dinliyorum seni.
Kapanması lazım.
Peki.